Herkese merhaba. Ben Albay. Ruby'nin 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün metinlerle, level kasmayla biraz gelişmek istiyorum. Biraz hızlı bir ilerleyiş yapmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Şu anda galiba Nesne Efsun'un eventi var. Metin bulabilirsem açarım. Tekrar gösteririm. Metin keseceğim biraz. Şöyle bir tane dövüş metni buldum. Arkadaş kase attı her zamanki gibi tabi. Arkadaşlar durmuyorlar. Şöyle bakıyorum. Bir şey yok. Beceri kitabına bakıyorum. Saldırı altı çöp. Tekrar ben metin bulunca gireyim. Şöyle bir savaş metni daha buldum. Sonuna da geldik. Bakıyorum, beceri kitabımız var. Nesne efsunluya bakıyorum. Nesne efsunlu yok. Beceri kitabımız ateş aleti. Şuraya koyalım, belki para edebilir. Demir plakamıza bakalım. Deneyebiliriz. Neyse, ben tekrar açınca şey yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle bir siyah metin daha buldum. Siyah metinin sonuna geldik. Bakıyorum. Şuradan bir beceri kitabımız var. Leykanımız var. Nesneyi efsunla göremiyorum. Hafif adım. Hafif adım. Burada taşları biriktirelim. Taşlar biriksin. Taşlar galiba para ediyordu. Ben tekrar bir metin bulduğumda şey yaparım. Bir de bunları kesin arkadaşlar. Bunlar da şansınıza kırmızı kurdele çıkabilir. Evet arkadaşlar, şöyle bir savaş metninin daha sonuna geldim. Aynı zamanda şu görevi de bitiriyorum. O görev de bitti. Şeyde şey yaptı ve ilk nesneye efsunlamız çıktı. Evet. Bu binicilik neymiş? Sinsi zehir var. Nesneye efsunlayı şöyle ayıralım. Bir de önceden şeyden çıkan vardı. Güzel. Devam edelim. İnşallah ardı arkası kesilmez, devam ederiz. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci köye geldim. İkinci köyde bir metin buldum. Ama arkadaş gene geldi. Kesiyoruz. Kesilmek üzere. Beceri kitabı bana çıktı. Beceri kitabı ejderha yardımı çok güzel. Burada ikinci ejderha yayımız. Yardımımız. Tamam, devam edelim. Ben metin buldukça açarım. Evet arkadaşlar, bir tane karanlık metin buldum ve sonuna getirdim. Patlamak üzere, patladı. Beceri kitabımız burada. Suradan koruyan kırık sırt parçası. Başka da nesne yapısında göremiyorum. Beceri kitabı öfke. Öfke para edebilir diye düşünüyorum.
Ben tekrar metin bulayım geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane daha siyah metin buldum. Ama yani gerçekten çok acayip derecede sıkıntı. Yani sıkıntı olacak çok durum var. Herkes okçu açmış. Her yerde okçu kaynıyor. Yani hareket edemiyorsun zaten okçudan dolayı. Yani bir de bunun yanında event oldu mu herkes dolanıyor. Ruh vuruşu. Güzel. Ruh vuruşunu biz okuruz. Metin bulabilirsem tekrar açayım. Bayağı dolanıyorum. 15 dakika geçiyor yani. Bir metin bulana kadar. Yani sıkıntı bir durum şu anda. Şuradan karşıya bir bakalım varsa. Karşıya yok gibi. Burada mesela herkes bırakıyor çarını gidiyor. Buradan denk geldim alıyoruz mesela abonos küpe. Bir efsunlu. İş görebilir. Şöyle yerlere bakıyorum çünkü değerli taş parçası falan hep şey yaptım. Yerden aldım bunları. Bunları artı basarken işimize yarayacak. Ben tekrar bulabilirsem açayım, bulamazsam başka bir şekilde tekrar dönerim. Evet arkadaşlar, bir karanlık metin daha buldum. Sonuna gelmek üzereyiz. Dönüşüm küresini gördüm, alacağım. Şuradan dönüşüm küresini bir alalım kaybetmeden. Leykan artı bir beceri. Şöyle bakıyorum. Nesne efsunla var mı diye, maalesef yok. Beceri kitabına bakıyorum. Şiddetli vuruş okuyabiliriz. Leykan taşı dursun arkadaşım şimdilik. Yabani uşak. Yabani uşak para ediyor muydu? Sanki ediyor diye hatırlıyorum. Neyse, ben bir daha bulursam girerim tekrar. Evet arkadaşlar, bir tane daha karanlık metinin sonuna geldim. <clears throat> Ama yarım saattir metin arıyorum. Yarım saat oldu. Uçan tılsım için metin aradık. Güzel. <clears throat> Hiç yani şey yok. Metin yok. Boşuna sadece geziyoruz. Yarım saattir geziyorum. Metni hiçbir şekilde bulamadım. Yani şöyle yerden 6 tane değerli taş parçası topladım. Bir tane işte beraber düşürdüğümüz nesne var. Taşlar var. Yani kendi okuyacağımız BK'lar. Bir ejder yardım, bir öfke. Yani 2-3 saattir boşa çalışıyoruz. Biraz ara vermeyi düşünüyorum şu anlık. Ben tekrar videoya başladığımda kaydı açarım. Arkadaşlar biraz şöyle buraya şeye koydum. Otomatik hava koydum. Bir yandan da kendimi takip ediyorum. Bayağıdır bir saat, bir buçuk saattir metin arıyorum. Bir tane metin kesebildim. Ondan da kavrama artı 3 attı. Daha fazla bir şey atmıyor. Yani zamana yazık şu anda. Ruby çok dolu bir server olduğundan dolayı sıkıntı. Ama neyse, bunu gece gündüz bir şekilde çıkacağız, ayarlayacağız. Çözeceğiz bir şekilde illaki. Şöyle arkadaşlar biraz uzağa koyalım da.
Buralarda ben yine bilgisayar başındayım. Eğer metin çıkarsa keserim. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Burada biraz kendinden level alsın. Hatta bir tane şuradan bir saatlik şey basalım mı? Yok, gerek yok bu levellerde basmaya. Şuradan güçlü bedenimizi master falan açalım. Sonra kitap var. Kitabımızı okuyalım. Öyle biraz devam edelim. Şuradan da çırak sandığından çıkan güneş özütü çıktı bir tane. 10 levelin açımızda çıktıydı. Bu bitene kadar burada bir dursun. 22-23 ne olursa şansa. Aynı zamanda hala değer taş parçaları topluyorum. En son 6'ydı. Bir tane kendim düşürdüm. Buraya ilk geldim ilk slottan. Şöyle potumuzu alalım. Pot lazım olur. Öyle. Yani şu anda bakılacağımız üzere yani sıkıntı biraz server. Kalabalık olduğundan dolayı, herkes burada olduğundan dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz. Neyse, bir şekilde çözeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Ben tekrar önemli bir şey oldu mu ya da level atlarken tekrar girerim videoya. Unutmazsam eğer. Şu an 18 leveliz. 3 tüpümüz hemen dolmak üzere. Tekrar girerim. Tekrar gösteririm. Şöyle bir tane karanlık metin buldum. Onu keselim. Aynı zamanda büyük ihtimal level atlayacağız. Levelimizi de atladık. Leykanlara karşı taşımızı alalım. Beceri kitabımız şiddetli vuruş. Kendi kullanacağımız bir beceri kitabı. Şurada taşımız ikilendi. Burada alacağımız başka bir şey yok. Aynı şekilde level atladık. Şu anda güçlü bedene bir tane verelim. Master oldu mu? Olmadı. Bununla uğraşacağız arkadaşlar. Onunla uğraşalım. Galiba 30 level'e kadar şey yapılmıyordu. Daha ki geldiğim yere okçu geldi. Okçu geldiğinden dolayı sıkıntı. Burada bir arkadaşımız daha metin kesmiş. Bu arkadaş nasıl bir metin kesmiş? Onu anlayamadık. Savunma taşı. Burada galiba metin eventi mi var acaba? X'li mix'li. Büyük ihtimal o şu anda. Çünkü hiçbir şeyleri almamış. Burada bir suikast BK unutmuş. Şu savunma taşlarını şuraya koyalım. Sihir taşını şuraya koyalım. Şurada Ninja'dan savunma taşı. Bir tane daha savunma taşı. Arkadaş maşallah gerçekten güzel kesmiş. Şuradan başka bir şey yok. Ben bir CH atayım. Buralarda olma ihtimali var derken bir tane metin buldum. Bu metni keseyim. Sonuna doğru yaklaştırdığımda tekrar şey yaparım.
Evet arkadaşlar, şöyle metnin sonuna geldim. Hemen ne düşerse toplayalım. Hemen CH'mizi atalım burada. Şurada bir beceri kitabımız var. Taşımız var. Çivil kurt ruhu satılabilir. Şuradan leykanları koruyan taşımızı arkaya koyalım. Şurada bir deri çizme görmüştüm, ona bakalım. Ok savunması boş. Ben hemen CH atayım. Tekrar kayda girelim bir metin. Evet arkadaşlar, bir karanlık metin daha sonuna geldim. Hemen bunu da keselim. Bir öldürücü darbe artı 0. Bir beceri kitabımız. Beceri kitabımız kıvılcım vuruşu. Şu siyah üniformayı alalım. Bu işimize yarayabilir. Ben tekrar bir metin bulduğumda açarım. Evet arkadaşlar, bir tane de karanlık metin buldum. Onun da sonuna geldim. Ona da bakıyorum. Bir hız taşı artı 2'miz var. Beceri kitabımız var. Ayrıyetten işimize yarayan bir şey yok. Ateş aleti, hız taşı. Tekrar bir metin bulduğumda açarım. Arkadaşlar şu an başka bir şeye geldim. CH'ye geldim. Oradan bakıyorum. Burada bir tane süper taş eventi varmış. Onu şey yaptım. Ben bunu keseyim. Kestikten sonra sizi tekrar yayına gireyim. Arkadaşlar şöyle kestik. Bir arkadaş daha geldi. KS attı her zaman gibi. Şöyle bakıyorum. Ama gene tahminim hepsi bize düştü gibi görünüyor. Şuradan şöyle taş var mı? Gözümden kaçan bir şey var mı diye bakıyorum. Taşımızı da aldık. Hızlı saldırı, karanlık taş, ateşli ok. 3'te 0. Şuradan bir değerli taş parçamız var. Bunu alalım. Galiba yanlış şey yapmıyorsam başka bir şey kalmadı. Hemen bir CH atalım. Sanki CH atınca buralarda çıkıyor gibiydi. Bakalım hemen. Aynı zamanda level de atladık. Arkadaşlar şöyle bir tane siyah metin buldum. Onu da parçalamak üzereyiz. Onu da şu anda kestik. Bir sıradan bir beceri. Başka da bir şey göremiyorum. Beraber beceriye bakalım. Hamle. Sıradan koruyan taş. Şöyle taş sayfamıza geri koyalım. Ben tekrar bir metin bulunca açarım. Evet arkadaşlar, bayrak değiştireyim. Başka bayrağa geleyim dedim ikinci köyüne. Abi her yer aynı. Her yer okçu. Yani bitmiyor. Bitse bitmiyor. Şuna bakın. Her yerde aynı şekilde okçu. Bak. Her yer şey yapılmış. Burada var. Burada varmış, büyük ihtimal kaybolmuş derken şu kesiyor burayı da. Yani her yer aynı, her yer. Kasılacak, şey yapacak bir şey bulamıyoruz. Burada bir tane vahşi okçu. Yani bu tık tık farmı diyorlar galiba buna. Bunun yani iptal edilmesi, bir şey yapılması lazım ya. Yani şu an şuna bak. Adam dizmiş çarının şeyini. Vuruyor sürekli. Aynı şekilde burada. Bak faydası var mı? Var. Ama abi kasılamıyorsun ki.
Kasılma şeyin yok yani. Bak adam her noktadalar, her noktadalar. Ya tek şeyi şu. Topluyorsun. Her yerdeler, her yerde. Olmadıkları bir tane bile yer yok. Yani bu biraz sıkıntı yaratıyor bize. Şuraya da beraber bakalım. Eğer metin falan yoksa devam edelim. Bakın. Her türlü her yerdeler. Ve bazılarında da hile açık. Şurada bir metin buldum, kıskançlık. Kesebiliriz. Bir tane geyik boynuz var burada. 9 ortalama geyik boynuz. Bir de bazılarında hile açık. Adamlar yerden topluyorlar. Belirlemişler büyük ihtimal. Onların hepsini topluyorlar. Bize güneş özütü lazım biraz. Bunu nasıl şey yapabiliriz? Şuradan güneş özütü alınır yazalım. Videoyu açık unutmuşum. Neyse kestik artık. Onu fark ettim şu anda. Bakayım hatta açık, evet. Burada arkadaşımız tane 11M diyor. Buradan galiba alacağız. Kaçtık ama bu. Onu tam bilmiyorum. Neyse bir şekilde şey yapacağız, alacağız. Büyü bozma taşını aldık. Ateş aleti. Bugünkü ateş aleti belki 15-20. Ateş aleti. Sürekli düşüyor ateş aleti. Neyse ben bir şey bulursam daha açarım tekrar. Şöyle bir kıskançlık metni daha patlatmaya yaklaştım. Patladı. Bir sihir taşı, bir beceri kitabı. Lak var gene. Parmak darbesi. Sihir taşını arkaya koyalım. Şu arkadaştan anlaştık. 2 tane güneş özütü alacağım. 20M'den. 10-10. Oraya gideceğim şu anda. Yani gerçekten pot basmak sıkıntı.
Mecbur şey yapmamız lazım. Otomatik basması lazım. O yüzden onun yanına gideceğim. Ya buraya da biraz zor gelmiştim. Uğraşa uğraşa. Ama yapacak hiçbir şey yok. Bize pot lazım. Pot işini halledip geleyim. Evet arkadaşlar, şöyle bir vahşi yüzbaşı buldum. Kesebilir miyim diye baktım. Galiba kesiyoruz. Çarımız fişek olmuş anlaşıldığı üzere. Tam gidiyordum. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Şunları keselim. Ben gene efektleri kapatmışım galiba. Ondan dolayı göremiyoruz. Şurada adamın ismi kayboldu. O biraz sıkıntı bizim için. Ama tek bir şeydi adam. Neyse gidelim hemen. Hemen gidelim bakalım adama. Şöyle CH1'e geldik. Tek 61 ile buluştuk. İki tane güneş üstüne aldım. 3 milyon. Bu bizi bayağı bir götürür tahminim. Bir de güçlü bedenciyiz. Hazır buraya gelmişken şu harekette yapalım. Yani çünkü level attıkça büyük ihtimal para şey yapıyor. Sana bir tane getireceğim. Görevleri yapacağım arkadaşlar ama siz görmeyeceksiniz büyük ihtimal. Sadece önemli görevleri görürsünüz. Becerileri sıfırlayalım. Sıfırla. Hemen buradan Zisel'e gelelim. Bakalım. Şimdi <clears throat> şöyle 12, 13, 15, 16, 17 dedik. Master oldu, çok güzel. Şiddetliye verelim. Ruh vuruşuna verelim. Güçlü vuruşa verelim. Bunların hepsine birer verdikten sonra ruha geçeceğim. Şimdi şurada hemen bir tane şeyimiz vardı. Güçlü bedenimiz. Şöyle bakalım. Hemen inşallah geçer. Güçlü bedenimiz M2 oldu. Hayırlı olsun. Bu bize biraz daha fazladan defans şey yapacak. Günlük aynı şekilde bunları okuyacağız. Bugünkü videonun sonuna gelelim. Ben Albay. Arkadaşlar bir beğeni, bir yorum, bir abone olursanız sevinirim. Gelişmemizde bayağı işimize gelir bunlar. İnşallah şey yaparsınız. Sizi çok seviyorum. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. İyi günler.